La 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 la. Niloya merhaba.
Merhaba Pepee, nasılsın arkadaşım?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Hava çok güzel. Dışarıdayım, parktayım. Oyun oynuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de oynadım ama yoruldum. Eve gittim. Bir parça ekmek getirdim kendime.
Ekmek mi yiyorsun?
Evet.
Ellerini yıkadın mı peki?
Yo.
Ne? Yıkamadın mı?
Hayır.
Ellerini yıkamadan yemek yiyemezsin Pepee. Bunu öğrenmedin mi? Bilmiyor musun arkadaşım?
Ama ben ellerimi şimdi sabahları yıkarım sadece.
Aa, Pepee, elimizdeki bütün mikroplar yemeğimize geçer. Oradan da içimize geçer ve biz hasta oluruz. Mikroplar bize bulaşır arkadaşım. Bunu bilmiyor musun?
Niloya ben hiç hasta olmadım ki.
Olursun Pepee. Yalan mı söylüyorum? Bu gerçek. Ellerimizi yıkamadan yemek yersek hasta oluruz. Elimizdeki bütün mikropları yutmuş oluruz. Neden inanmıyorsun bana?
Aa, ben bunu bilmiyordum ama ben şimdiye kadar hiç ellerimi yıkamadım. Sadece sabahları yıkıyorum.
E Pepe. E Pepee, bundan sonra yıkayacaksın. Bir hasta ol da gör bakalım. Öğren de bir gör. Sana çok kızdım. Hem bana inanmıyorsun hem de hala dik dik konuşuyorsun. Olmaz ki arkadaşım.
Ama bana bir şey olmaz diyorum.
E görüşürüz Pepee. Sen bir hasta ol da benim bu sözlerimi hatırla. Çok kızdım sana. Küstüm, evime gidiyorum.
Ah, çok yorucu bir gündü. Bütün gün parkta oynadım. Bayağı yorulmuşum. Şimdi uyku zamanı. Uyuyup dinleneceğim. Ama biraz da midem bulanıyor. Uyuyamıyorum. Hasta mı oluyorum? Niloya doğru mu söyledi acaba? Mikrop mu yuttum?
<laughs> Evet Pepee.
Aa!
Mikrop yuttun.
Aa, sen de kimsin?
Ben bir mikrobum. Ben bir mikrobum.
Aa!
Ellerini yıkamadan yemek yiyenlere bulaşırım.
Aa!
İnsanları hasta ederim.
Bundan sonra ellerimi yıkayacağım, söz.
<laughs> Ben bir mikrobum. İnsanları hasta ederim.
Seni sevmiyorum ben. Senden çok korktum.
<laughs>
Git başımdan.
Üç.
Niloya, Niloya merhaba canım arkadaşım.
Merhaba Pepee.
Senden özür dilemeye geldim.
Neden Pepee?
Geçen gün söylediklerinin hepsi doğru. Ellerimi yıkamadan yemek yedim ve mikropla tanıştım.
Aa, çok üzüldüm.
Artık yemeklerden önce ellerimi yıkayacağım.
Söz mü Pepee?
Söz veriyorum sana Niloya. Ellerimi yıkayacağım. Yemek yemeden önce ellerimi yıkayacağım. Söz.